Mukaddime. Haşir akidesinin pek çok ruhi faydalarından ve hayati neticelerinden bir tek netice-i camiayı ihtisarla beyan ve hayat-ı insaniyeye, hususan hayat-ı içtimaiyesine ne derece lüzumlu ve zaruri olduğunu izhar ve bu iman-ı haşri akidesinin pek çok hüccetlerinden bir tek hücceti külliyeyi icmalle göstermek ve o akide-i haşriye ne derece bedihi ve şüphesiz bulunduğunu ifade etmekten ibaret olarak iki noktadır. Birinci nokta. Ahiret akidesi, hayat-ı içtimaiye ve şahsiye-i insaniyenin üssül esası ve saadetinin ve kemalatının esasatı olduğuna yüzer delillerinden bir mikyas olarak yalnız dört tanesine işaret edeceğiz. Birincisi, nevi beşerin hemen yarısını teşkil eden çocuklar. Yalnız cennet fikriyle onlara dehşetli ve ağlatıcı görünen ölümlere ve vefatlara karşı dayanabilirler. Ve gayet zayıf ve nazik vücutlarında bir kuvve-i maneviyeyi bulabilirler. Ve her şeyden çabuk ağlayan, gayet mukavemetsiz mizacı ruhlarında o cennetle bir ümit bulup mesrurane yaşayabilirler. Mesela cennet fikriyle der, benim küçük kardeşim veya arkadaşım öldü, cennetin bir kuşu oldu. Cennette gezer, bizden daha güzel yaşar. Yoksa her vakit etrafında kendi gibi çocukların ve büyüklerin ölümleri, o zayıf biçarelerin endişeli nazarlarına çarpması, mukavemetlerini ve kuvve-i maneviyelerini zir-ü zeber ederek gözleriyle beraber ruh, kalp, akıl gibi bütün letaifini dahi öyle ağlattıracak, ya mahvolup veya divane bir bedbaht hayvan olacaktı. İkinci delil, nevi insanın nısfı olan ihtiyarlar, yalnız hayat-ı uhreviye ile yakınlarında bulunan kabre karşı tahammül edebilirler. Ve çok alakadar oldukları hayatlarının yakında sönmesine ve güzel dünyalarının kapanmasına mukabil bir teselli bulabilirler. Ve çocuk hükmüne geçen seri-ü't teessür ruhlarında ve mizaçlarında mevt ve zevalden çıkan elim ve dehşetli meyusiyete karşı ancak hayat-ı bakiye ümidiyle mukabele edebilirler. Yoksa o şefkate layık muhteremler ve sükunete ve istirahat-ı kalbiyeye çok muhtaç o endişeli babalar ve analar, öyle bir vaveylâ-i ruhi ve bir dağdağ-ı kalbi hissedeceklerdi ki, bu dünya onlara zulmetli bir zindan ve hayat dahi kasavetli bir azap olurdu. Üçüncü delil, İnsanların hayat-ı içtimaiyesinin en kuvvetli medarı olan gençler, delikanlılar, şiddet-i galeyanda olan hissiyatlarını ve ifratkar bulunan nefis ve hevalarını tecavüzattan ve zulümlerden ve tahribattan durduran ve hayat-ı içtimaiyenin hüsnü cereyanını temin eden yalnız cehennem fikridir. Yoksa cehennem endişesi olmazsa el hükmü lil galib kaidesiyle o sarhoş delikanlılar hevesatları peşinde biçare zayıflara, acizlere dünyayı cehenneme çevireceklerdi ve yüksek insaniyeti gayet süfli bir hayvaniyete döndüreceklerdi. Dördüncü delil, nevi beşerin hayat-ı dünyeviyesinde en cemiyetli merkez ve en esaslı zemberek ve dünyevi saadet için bir cennet, bir melce, bir tahassüngahsa aile hayatıdır. Ve herkesin hanesi küçük bir dünyasıdır. Ve o hane ve aile hayatının hayatı ve saadeti ise samimi ve ciddi ve vefadarane hürmet ve hakiki ve şefkatli ve fedakârane merhametle olabilir. Ve bu hakiki hürmet ve samimi merhametse ebedi bir arkadaşlık ve daimi bir refakat ve sermedi bir beraberlik ve hadsiz bir zamanda ve hudutsuz bir hayatta birbiriyle pederane, ferzendane, kardeşane, arkadaşane münasebetlerin bulunmak fikriyle ve akidesiyle olabilir. Mesela der, bu haremim ebedi bir alemde, ebedi bir hayatta, daimi bir refikayı hayatımdır. Şimdilik ihtiyar ve çirkin olmuşsa da zararı yok. Çünkü ebedi bir güzelliği var gelecek ve böyle daimi arkadaşlığın hatırı için her bir fedakarlığı ve merhameti yaparım diyerek o ihtiyare karısına güzel bir huri gibi muhabbetle, şefkatle, merhametle mukabele edebilir. Yoksa kısacık bir iki saat suri bir refakatten sonra ebedi bir firak ve müfarakata uğrayan arkadaşlık elbette gayet suri ve muvakkat ve esassız, hayvan gibi bir rikkat-i cinsiye manasında ve bir mecazi merhamet ve suni bir hürmet verebilir. Ve hayvanatta olduğu gibi başka menfaatler ve sair galip hisler o hürmet ve merhameti mağlup edip o dünya cennetini cehenneme çevirir.
İşte iman-ı haşrinin yüzer neticesinden birisi, hayat-ı içtimaiye-i insaniyeye taalluk eder. Ve bu tek neticenin de yüzer cihetinden ve faydalarından mezkûr dört delile sairleri kıyas edilse anlaşılır ki, hakikati haşriyenin tahakkuku ve vuku'u, insaniyetin ulvi hakikati ve külli haceti derecesinde kat'idir. Belki insanın midesindeki ihtiyacın vücudu, taamların vücuduna delalet ve şehadetinden daha zahirdir ve daha ziyade tahakkukunu bildirir. Ve eğer bu hakikati haşriyenin neticeleri insaniyetten çıksa, o çok ehemmiyetli ve yüksek ve hayattar olan insaniyet mahiyeti, murdar ve mikrop yuvası bir laşe hükmüne sukut edeceğini ispat eder. Beşerin idare ve ahlak ve içtimaiyatıyla çok alakadar olan içtimaiyun ve siyasiyun ve ahlakiyunun kulakları çınlasın, gelsinler bu boşluğu neyle doldurabilirler ve bu derin yaraları neyle tedavi edebilirler? İkinci nokta. Hakikati haşriyenin hadsiz bürhanlarından, sair erkan-ı imaniyeden gelen şehadetlerin hülasasından çıkan bir bürhanı gayet muhtasar bir surette beyan eder. Şöyle ki, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın risaletine delalet eden bütün mucizeleri ve bütün delail-i nübüvveti ve hakkaniyetinin bütün bürhanları birden hakikati haşriyenin tahakkukuna şehadet ederek ispat ederler. Çünkü bu zatın bütün hayatında bütün davaları vahdaniyetten sonra haşirde temerküz ediyor. Ve umum peygamberleri tasdik eden ve ettiren bütün mucizeleri ve hüccetleri aynı hakikate şehadet eder. Hem ve bir rusulihi kelimesinden gelen şehadeti bedahet derecesinde çıkaran ve kütübihi şehadeti de aynı hakikate şehadet eder. Şöyle ki, başta Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hakkaniyetini ispat eden bütün mucizeleri, hüccetleri ve hakikatleri birden hakikat-ı haşriyenin tahakkukuna ve vukuuna şehadet edip ispat ederler. Çünkü Kur'an'ın hemen üçten birisi haşirdir ve ekser kısa surelerinin başlarında gayet kuvvetli ayat-ı haşriyedir. Sarihan ve işareten binler ayatıyla aynı hakikati haber verir, ispat eder, gösterir. Mesela, İze şemsu kuvvirat, ya eyyühen nâsu ittekû rabbekum, inne zelzelete sâ'ati şey'un azîm.
İzâ zulziletil ardu zilzâleha, İzâ semâ'un fatarat, İzâ semâ'un şakkat, amme yetesâelûn, hel etâke hadîsul gâşiye gibi otuz kırk surelerin başlarında bütün kat'iyetle hakikati haşriyeyi kainatın en ehemmiyetli ve vacip bir hakikati olduğunu göstermekle beraber, sair ayetlerinde dahi o hakikatin çeşit çeşit delillerini beyan edip ikna eder. Acaba bir tek ayetin bir tek işareti, gözümüz önünde ulûm-u İslamiye'de müteaddit ilmi ve kevni hakikatleri meyve veren bir kitabın binler böyle şehadetleri ve davalarıyla güneş gibi zuhur eden iman-ı haşri hakikatsiz olması, güneşin inkarı, belki kainatın ademi gibi hiçbir ciheti imkanı var mı ve yüz derece muhal ve batıl olmaz mı? Acaba bir sultanın bir tek işareti yalan olmamak için bazen bir ordu hareket edip çarpıştığı halde o pek ciddi ve izzetli sultanın binler sözleri ve vaatleri ve tehditlerini yalan çıkarmak hiçbir cihette kabil midir ve hakikatsiz olmak mümkün müdür? Acaba on üç asırda fasılasız olarak hadsiz ruhlara, akıllara, kalplere, nefislere hak ve hakikat dairesinde hükmeden, terbiye eden, idare eden bu manevi Sultan-ı Zişan'ın bir tek işareti böyle bir hakikati ispat etmeye kafiyken, binler tasrihatla bu hakikati haşriyeyi gösterip ispat ettikten sonra o hakikati tanımayan bir echel ahmak için cehennem azabı lazım gelmez mi ve aynı adalet olmaz mı? Hem birer zamana ve birer devre hükmeden bütün semavi suhuflar ve mukaddes kitaplar dahi bütün istikbale ve umum zamanlara hükümran olan Kur'an'ın tafsilatla, izahatla, tekrarla beyan ve ispat ettiği hakikati haşriyeyi asırlarına ve zamanlarına göre o hakikati kat'î kabulle beraber tafsilatsız ve perdeli ve muhtasar bir surette beyan, fakat kuvvetli bir tarzda iddia ve ispatları, Kur'an'ın davasını binler imzayla tasdik ederler. Bu bahsin münasebetiyle Risale-i Münacat'ın ahirinde İman-ı bil yevmil ahir rüknüne sair rükünlerin hususan rusul ve kütübün şehadeti, münacat suretinde zikredilen pek kuvvetli ve hulasalı ve bütün evhamları izale eden bir hüccet-i haşriye aynen buraya giriyor. Şöyle ki, münacatta demiş: Ey Rabbi Rahimim! Resul-i Ekrem'inin talimiyle ve Kur'an-ı Hakîm'inin dersiyle anladım ki, başta Kur'an ve Resul-i Ekrem'in olarak bütün mukaddes kitaplar ve peygamberler, bu dünyada ve her tarafta numuneleri görülen celalli ve cemalli isimlerinin tecellileri daha parlak bir surette ebedül abadda devam edeceğine ve bu fani alemde rahimane cilveleri, numuneleri müşahede edilen ihsanatının daha şaşalı bir tarzda dar-ı saadette istimrarına ve bekasına ve bu kısa hayat-ı dünyeviyede onları zevkle gören ve muhabbetle refakat eden müştakların ebedde dahi refakatlerine ve beraber bulunmalarına icma ve ittifakla şehadet ve delalet ve işaret ederler. Hem yüzer mucizat-ı bahirelerine ve ayat-ı katıalarına istinaden başta Resul-i Ekrem ve Kur'an-ı Hakîm'in olarak bütün nurani ruhların sahipleri olan peygamberler ve bütün münevver kalplerin kutupları olan veliler ve bütün keskin ve nurlu akılların madenleri olan sıddıkinler, bütün suhuf-u semaviyede ve kütüb-ü mukaddesede senin çok tekrarla ettiğin binler vaatlerine ve tehditlerine istinaden hem senin kudret ve rahmet ve inayet ve hikmet ve celal ve cemal gibi ahireti iktiza eden kutsi sıfatlarına ve şe'nlerine ve senin izzeti celaline ve saltanat-ı rububiyetine itimaden hem ahiretin izlerini ve tereşşuhatını bildiren hadsiz keşfiyatlarına ve müşahedelerine ve ilmel yakin ve aynel yakin derecesinde bulunan itikatlarına ve imanlarına binaen saadet-i ebediyeyi insanlara müjdeliyorlar. Ehli dalalet için cehennem ve ehli hidayet için cennet bulunduğunu haber verip ilan ediyorlar. Kuvvetli iman edip şehadet ediyorlar. Ey Kadir-i Hakim, ey Rahman-ı Rahim, ey Sadıkul Vaadil Kerim, ey İzzet ve azamet ve celal sahibi Kahhar-ı Zülcelal! Bu kadar sadık dostlarını ve bu kadar vaatlerini ve bu kadar sıfat ve şuunatını yalancı çıkarmak, tekzip etmek ve saltanat-ı rububiyetinin kat'î mukteziyatını tekzip edip yapmamak ve senin sevdiğin ve onlar dahi seni tasdik ve itaat etmekle kendilerini sana sevdiren hadsiz makbul ibadının ahirete bakan hadsiz dualarını ve davalarını reddetmek, dinlememek ve küfür ve isyanla ve seni vaadinde tekzip etmekle senin azamet ve kibriyana dokunan ve izzet-i celaline dokunduran ve uluhiyetinin haysiyetine ilişen ve şefkat-i rububiyetini müteessir eden ehli dalaleti ve ehli küfrü, haşrin inkarında onları tasdik etmekten yüz binler derece mukaddessin ve hadsiz derece münezzeh ve âlisin. Böyle nihayetsiz bir zulümden ve nihayetsiz bir çirkinlikten senin o nihayetsiz adaletini ve nihayetsiz cemalini ve hadsiz rahmetini hadsiz derece takdis ediyoruz. Ve bütün kuvvetimizle iman ederiz ki o yüz binler sadık elçilerin ve o hadsiz doğru dellalı saltanatın olan enbiya, asfiya, evliyaların hakkal yakin, aynel yakin, ilmel yakin suretinde senin uhrevi rahmet hazinelerine, alemi bekadaki ihsanatının definelerine ve dar-ı saadette tamamıyla zuhur eden güzel isimlerinin harika, güzel cilvelerine şehadetleri hak ve hakikattir ve işaretleri doğru ve mutabıktır ve beşaretleri sadık ve vakidir ve onlar bütün hakikatlerin merciği ve güneşi ve hamisi olan Hak isminin en büyük bir şuağı, bu hakikati ekberi haşriye olduğunu iman ederek senin emrinle, senin ibadına hak dairesinde ders veriyorlar ve aynı hakikat olarak talim ediyorlar. Ya Rab, bunların ders ve talimlerinin hakkı ve hürmeti için bize ve Risaleinur talebelerine imanı ekmel ve hüsnü hatime ver ve bizleri onların şefaatlerine mazhar eyle. Amin.